Günaydın canım. Kolay gelsin.
Ha.
Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, biz e, güneş açtığı için artık fındıkları bu şekilde çevirerek kurutmaya çalışıyoruz. Birkaç gündür yağmurluydu. Fındıklar hiç güneş görmedi. Dolayısıyla da kurumadı. Şimdi bu şekilde alt üst yapılarak iyice kurumasını sağlıyoruz. Günde iki sefer ya da saat başı. Bu şekilde çevirme yapıyor Yener.
Güneşe göre değişiyor.
Güneşe göre değişiyormuş. Daha fazla sayıda da çeviriyormuş Yener böyle.
İki saatte bir.
Fındıkta durmak da kolay değil yani. Kaydırıyor insanın ayağını. Fındığın kuruyup kurumadığını da şöyle anlıyorsun. Alıyorsun şöyle birkaç tane. Sallıyorsun. İçinden fındık sesi geliyorsa sallama sesi birbirine vuruyor. O zaman e, kurumuş oluyor. Geri git.
Şimdi böyle yapıyorum. İki saat sonra diklemesine, yanlamasına. Karışmayan yerler bir daha karışacak.
Belli çizgisi.
Hı.
Bugün hep iyi kurutur artık.
Yarın, yarın çuvallarız artık.
İnşallah. Bir daha yağmur geliyormuş. Birkaç gün daha yağacak. O yağmurdan önce kaldırmamız lazım inşallah hayırlısıyla.
Biraz fındık işinden bahseder misin?
Nasıl fındık işi mi kaldı artık? <laughs> Bitti. Kurutuyoruz en son. Son safhası. Bundan sonra çuvallama işi var. Bundan sonra satış.
Zor bir süreç değil mi? Sadece bir aylık bir şey değil yani bu.
Bir yıl, bir yıl.
Bir yıllık. Şimdi bundan sonra tekrar başlayacak senin işlerin.
Fındığa on bir ay kaldı.
<laughs> Senin işlerin tekrar başlıyor. Fındık bahçesinden çıkar çıkmaz fındık topladıktan sonra tekrar başlıyor işler.
Benim işler bir daha başlıyor.
Tekrar ne yapacaksın?
Aynen. Dal kesme, ışkın alma. Ondan sonra her şeyini yapacağız yani.
Evet, bakayım, göstersene olmuş mu? Sallasana bir. <laughs> Olmuş mu?
Hı hı. İyice kurusun da rutubet nem yapmasın. Bunlar, bunları patoz ağır görüyor. Ağır yani içi var ama çürük.
Çürük değil mi?
Çürüklerini almak lazım içinde. Normalde havayla, rüzgarla bunu dışarı atması lazım ama kuruduğu zaman belli oluyor.
Onları ayıklıyoruz içerisinden zaten, gördüklerimizi alıyoruz ya.
Alıyoruz.
Zamanla içinde kalırsa çürü-, çürüme yapıyor. Kötü yapıyor fındığı.
Evet.
Boş fındıkları, çürükleri değil mi? İçinde kurtlu olanları.
Evet. Kırıkları yok. Bunda yok. Yok.
Arkadaşlar şimdi de gördüğünüz gibi tersi yönde çeviriyor Yener. Bayağı bir iki saat geçti. Güneş kızdırdı fındıkları.
Üsttekiler alta, alttakiler üste, yandakiler öbür yana.
<laughs> Evet, yer değiştiriyorlar, kuruyorlar böylelikle. Hafif rüzgar da var. Fındık işi böyle, zahmetli. Devamlı başında olacaksın. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yarın kaldırırken bir de video çekeriz. Ondan sonra bitiyor işimiz inşallah. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Videolarımıza beğendiyseniz eğer abone olup bizi takip edip beğenip yorum yaparsanız memnun oluruz arkadaşlar. Kanalımızı büyütelim böylelikle. Desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.